Arkadaşlar selamlar. Biliyorum uzun süredir vlog çekmiyordum. Bunun birkaç sebebi var ama bundan sonra dur telefonu sessize alayım. Bundan sonra daha düzenli videolar atmaya başlayacağım. Yarışmaya hazırlanıyorum. Biliyorsunuz ki beni sosyal medyada, diğer platformlarda takip eden kişiler bilir. Oralarda daha çok aktif olmaya başladım. Instagram'da, TikTok'ta. Hedefim ilk öncelikle TikTok'ta yüz bin olmak. Şu an doksan üç binim. Ondan sonra Instagram'da elli bin olmak ve sonrasında YouTube. Yani YouTube birazcık benim için daha arka planda kaldı. O zaman ne yapıyoruz? Günlük vloglar atmaya başlıyoruz. Yani kanala her gün video veya iki günde bir bu tarz vloglar gelmeye başlayacak. Sadece eğitim yapmaya gerek duymuyorum artık. Çünkü eğitim kanalımız mevcut. Beon Official. Bilenler vardır. Bilmeyenler için de orada calisthenics'e dair böyle kısa, uzun, böyle fark etmeksizin içerikler üretiyoruz. Ayrıca benim kanalımda da zaten iki yüz elliden fazla calisthenics anlamında eğitim videoları bulduğu için daha fazla eğitim videosundan ziyade benim günlük olarak yapmış olduğum vloglar, işte hareketler, beslenmeler neler. Daha çok da siz bunları görmek istiyorsunuz. Ben algoritmadan bakıyorum. Vlog attığım zaman vlog genellikle yirmi dakika olur değil mi? Ve sizin izlemiş olduğunuz süre altı dakika ile yedi dakika arasında değişiyor. Ama eğitim videosu attığım zaman bu kısa oluyor ve ortalama izlenme süresi bir buçuk oluyor. Bu da beni analiz olarak geriye atıyor. Her neyse, bunları çok da bilmenize gerek yok açıkçası. Şu an ne yapıyoruz? Şu an sabah uyandım, aç karnına kahve içiyorum. Birazdan karın çalışacağım. Sabah aç karnına genelde biliyorsunuz ki elma sirkesi içip yürüyüş yapan birisiydim. Bugün kahve içip aç karnına karın kası çalışıyoruz. Boş mideyle yapmak daha çok bana vurduğunu düşünüyorum. Bunların haricinde burada görmüş olduğunuz gibi Instagram bana soru soran arkadaşlar var. Ee, buradan cevaplıyorum. Mesaj istekleri var on yedi tane. Aynı zamanda WhatsApp destekli birazdan öğrencilerle ilgileneceğim. Elimi yüzümü yıkadım, esneme yaptım. Bunları görmediniz. Fakat şimdi bunları da yaptıktan sonra dışarıda tekrardan video açarım. Şu anda kahvaltımı göstereceğim. Kahvaltımı değil mi artık siz karar verin. Burada pilav var. Üstün, altında beş tane yumurta var. Tereyağıyla yaptım. Şimdi ani bir karar alındı. Normalde köyden e, akşam dönecektik İstanbul'a. Fakat halam burada. Halam İstanbul'a erken gidecekmiş. Ben de onunla birlikte gideceğim. Yani normalde bugün antrenman yapamayacağım diye üzülüyordum. Biliyorsunuz ki streetlifting yapıyorum. Ağırlıklara ihtiyacım var. Burada biliyorsunuzdur illa arka tarafa da gideceğiz birazdan. Bodyweight antrenmanları yapmak artık yetmiyor bana. Çünkü uğraştığım yarışmayla yaptığım antrenmanlar çok alakasız. Her neyse, bunu yedikten sonra İstanbul'a gidecekmişiz. Ondan sonra direkt basa basa ben antrenmana gideceğim. Antrenmansızlıktan kuduruyorum. Sabah kahve içtim. Şu an kanım kaynıyor. Ben bunu yiyeyim arkadaşlar. Let's go. Hoppala. Arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi Düzce Gölyaka'dayız şu an. Burası bizim ev. Güzel. Müstakil. Yani bu ev var ya, İstanbul'da olsa tadından yenmez. Yeşillik desen var. Manzara desen, dağlar desen var. Ben yeşilliği çok seven bir insanımdır aynı zamanda. Burada da küçük bir arkadaşımız var. İş, ismi Paşa. Bir buçuk yıldır bizde. Ve bakın bakın ne yapıyor? Anam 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 anam. Seni Canan'a götüreceğim. Canan seni çok seviyor. El ver bakayım.
Hop merhaba. <laughs> O ya abim benim. Tamam, seni rahat bırak. Bugün huysuza benziyor. Arkada bizim taze yumurtalarım. Ananı sat. Arı geldi. Taze yumurtalarımızı aldığımız bir yer var. Burası Ar diye. Görmüş olduğunuz gibi. Dün burada odun kestik. Motorlu testereyle bunları ben kestim. Ben istifledim. Tabii kardeşim de yardım etti de. Evet, geldik old school izleyicilerin beni tanıdığı yere. <clears throat> O meşhur yer. Olmayalı buraya şey dikmişler. Çamaşır teli. Takılıyorlar burada. Güzel bir sistem kurmuşlar açıkçası. Çok beğendim mantığını. Bunu soracak arkadaşlar için bunun boyu iki buçuk metre arkadaşlar. Ben bir seksen bir boyundayım ve geldiğim noktayı görüyorsunuz. Yani zıplayarak erişebiliyorum ama yine kütük koymakta fayda var. Ee, onun haricinde burada fındıklıklarımız var. Arsa bayağı büyük. Y- dün yağmur mu yağmış, ne olmuş? Terlikle çıktım, ayağım ıslanıyor şu an. Aha bakın, bunlar kaçmıyor. Bunlar beni takip ediyor. Bakın şimdi size olayı gösteriyorum. Çık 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 çık. Bunlar arkadaşlar beni yem zannediyor. Gel bakayım, gel. Gel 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 gel. Sümbül, şum gel. Tamam tamam tamam, bir şey yapmayacağız. Şimdi bakın ben gideceğim, onlar da gelecek benden. Ama dün ilk geldiğimde bunlar beni korkutmuştu biraz. Ayağımı... Neyse dur size yem vereyim ben. Bunu bıraksam GoPro'yu yere bırakmak istiyorum da. Ozan Workout köy hayatı. Ne yapalım arkadaşlar, bunlar da işte burada günlük köy yumurtası veriyor. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz. Lan ayağıma basma var ya. on, on iki, on iki tane var. Günde on iki tane yumurta yesek yedi gram proteinden seksen dört gram protein. Lan oğlum. E, Allah Allah.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Evet. Neyse onlara sonra yem veririm ben. Sonra arkadaşlar arka tarafta güzel bir bostan var. Buraya ekin yapıyoruz. Stardew Valley oynayanlar bilir. Aa, muazzam bir olay ya. Bunu İstanbul'da yapacağız. Var, başka bir şey istemiyorum. Burada kıvırcıklar var. Buraya kereviz ekmişler yanlış bilmiyorsam. Sulama sistemimiz var. Güneş paneli var. Güzel. Bir tane Bulganov yakışır aslında. Bugün hava güzel. Dün yağışlıydı. Anam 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 geliyor, bak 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 bak. Tamam tamam tamam. Ben bunlara yem vereyim, geliyorum. Evet. Let's go. Bana gains verin. Al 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 al. Sümbül sümbül sümbül. Gel sen alamadın gel. Bunlar birbirlerini, horoz yok. Horozun bunların tepesine binmesi lazım değil mi? Gel sen almadın gel. Gel. Korkma gel. Uça uça geliyor. Al al al. Ananı satayım. Ayağıma çivi girdi lan. Vallahi ayağıma çivi girdi. Allah'tan çok şey girmedi. Şansım varmış. Lan dağıttım oraya kadar. Alın arkadaşlar yeter. Buraya gelirseniz döverim ama ha. Neyse, garip bir vlogun başlangıcı oldu. Antrenmana gideceğiz daha. Evet, köy hayatı bu şekilde. Buraya bir keçi meçi yakışırmış. Stay fit. Allah Allah. Aman ya Rabbi. Komple bariyere girmiş. Büyük ihtimal aynen kaydı yani. Yağmurlu yol ya.
Evet, sonunda semtime geldim arkadaşlar. Yakuplu semtindeyiz. Gelmeden önce yani inanılmaz midem bulandı. Yolda trafik vardı. Ben bir de uzun yolu hiç sevmem. Zeytinburnu'na indim. Metrobüs yaptım. Şu an Haramidere'de indim. Çiğ köfte yiyecektim. Çok sıra vardı. Time is money. Oradan hemen iptal ettik onu. Şu an eve gidiyorum. Güzel bir tavuk üstü pilav yapmayı düşünüyorum. Yani bugün normalde antrenman yapmam lazım. Zaten videonun başında da bildiğiniz gibi antrenman yapmam gerekli bugün. Yarışmaya hazırlanıyorum. Abi Diamond Fitness mı? Neyse bak sinirlenmeyeceğim yine. üç gün boyunca bayram tatiliyle iptal etmiş. Salon yok. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Neyse işte açık olan bir salon var. Oraya günübirlik bir gireceğim. Bakalım nasıl olacak. Sinirler gergin. Herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada arkadaşlarımız var, bize eşlik edecek. Antrenmanı bitirmişler. Bana burada eşlik ediyorlar sağ olsunlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün normalde benim beş set work set setim. Yani belirli hareketlerle chin up, dips, squat. Bunlarla setler gireceğim. Dün girememiştim antrenmanı yol yorgunu olduğum için. seksen kilo ile ilk öncelikle chin up'ta single atacağım kitlemeli şekilde. Ondan sonra altmış beş kilo ile birlikte iki set dört veya altı tekrar R P sekiz olacak şekilde antrenmana devam edeceğiz. Şu an ısınıyorum. Isındıktan sonra seksen kilo atarken tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdi arkadaşlar seksen kiloyu bağladık. Ee, uzun süre antrenman yapamamız, yapamamadıktan sonra bugün tekrardan eski P R'ımda single alacağım. Güzel bir teknik buldum. Onu deneyeceğim. Let's go. Tamam, buraya bitti yani. İki buçuk, hani iki buçuk takacağım. seksen iki buçuk. Arkadaşlar seksen kilo çok rahat çıktı. Bu kadar antrenman yapamadığım dönem boyunca beni şaşırttı açıkçası. Bu kadar rahat gelmesi sebebiyle e, bugün P R günü yapacağız. seksen iki buçuk yapacağım. Burada seksen vardı. Kronometreyi açtım. Genelde P R'dan önce beş ile yedi dakika dinleniyorum. Büyük bir rekora doğru gidebilirim. Türkiye rekorunu tazeleyebilirim. Her ne kadar official olmasa da. Burada arkadaşlar bize bas diye bağıracak değil mi?
Evet, bas diye
Tamam, let's go guys. Kronometreyi açıyorum. Devam. Bas. Bas. Çek. Helal. Bas. Çek. Helal. Şimdi altmış beş kiloyla bu kadar P R aldık, izlediniz. Instagram'a attım ama onun boyutunu e, YouTube'a yazacağım. Gel gel Tugay'ım gel gel. Sıkıntı yok. Tugay da burada bizim gözümüz şey, yarışmaya hazırlanıyoruz beraber. Süper. İşte altmış beş kiloyla bugün iki set work, work set atacağız. dört ile altı tekrar. Zaten tekniklerine de bakarsınız nasıl üste doğru çıkıyorum. Bu kitleme noktası. Onlar hakkında birazcık konuşacağız. altmış beş kilo var. Bugünkü antrenman programında bu kiloyla takılıyorum. Hadi let's go.
Galiba kamera kapandı.
Yo yo, sıkıntı yok. Tıkla, ekrana gelecek. Neden bu kadar zor geldi? Bütün A T P sentezimizi P R alarak bitirdik.
Evet.
Klasik A T P enerji.
Şey, sinir sistemi yoruluyor.
Evet, sinir sistemi yoruluyor. O yüzden zaten e, belirli periyotlarla P R alınıyor. Taper haftası var, recovery haftası var.
Mesela
Çakıştırıyorsun, o günün P R oluyor. Tabii bunu sizlere anlatmama gerek yok.
Bunları YouTube'da anlatsana. YouTube'da anlatsana abi. İşe yarayan bilgileri ver.
Yarışma sonrası olur.
Tamam vallahi sözünü ver de.
Yarışmacılar da izliyor beni.
şeyler var mesela.
Sözünü ver. Ben çünkü ben çünkü sürekli P R atan biriyim.
R P falan var. Kaç tekrar yapacağım.
Ben haftada bir kere en az deniyorum öyle.
Bulk'taysan evet. O evet, R P, R P I.
Farklı değilim.
Bunların zaten detaylı bilgilerini ben e, blog olarak hazırlamıştım, yazmıştım. Calisthenics'te R P nedir? Onu da açıklama kısmına bırakırım. Beon Official sitemizdeki blogları okuyabilirsiniz. İlk setimiz bitti. Minimum üç dakika dinleniyoruz bu setten sonra. Bir set daha atacağım. Sonra volume set. Yani back off set. Bu asıl setim ya. Bundan sonra kiloyu daha da düşürüyorum. sekiz tekrar atacağım. O şekilde bunu da tamamlayacağız. Abi hiç sıkıntı yok. Gel, geçebilirsin. Bu şekildeydi arkadaşlar. Let's go.
Bas. Harika.
Okay. Her neyse arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi yeni P R'ımı aldım. Güzel bir ortam vardı. Adaptasyon sürecini tekrardan başlatmak istiyorum açıkçası. Şu an kahvaltımı sizlerle birlikte göstereceğim. Nasıl bir kahvaltı diye soracak olursanız pilav var. Altında da kıymam var. Üstüne biraz ketçap sıktım yenilebilirliği artsın diye. Çünkü dün yedim ketçap sıkmadan ve gerçekten yenmiyor. Bunları yedikten sonra tekrar fitness antrenmanıma gideceğim. Çok garip bir vlog oldu. Yani bu vlogu izlerken üç farklı günümü çekmeye çalıştım. Uzun süre YouTube'a video çekmeyince insanın videoya çekmeyesi geliyor. Ya bu bir nevi her anlamda çektikçe çekesiniz, çekmeyince de çekmeyesiniz geliyor gerçekten bu platformda. Her neyse, ee, tekrardan vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben Ozan Workout. Stay fit. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.